Herkese merhaba arkadaşlar. PO Sosyal Lig'de 18. haftanın az kadro seçimine hoş geldiniz. Bu hafta hafta içi maçları oynanacağı için arkadaşlar Sosyal Lig'de pazartesi videosunu çekiyorum. Perşembe günü yine bir video gelecek. Önümüzdeki hafta için, yani 19. hafta için bir video daha gelecek Perşembe günü. Yarın maçlar başlıyor dediğim gibi. Yarın saat 5'te iki tane maç başlayacak arkadaşlar. İlk maç Antalyaspor Kasımpaşa. İkinci maçta Başakşehir Giresunspor maçı. Bu maçların kadrolarını göreceğimiz için bu takımlardan yine oyuncu almak avantajlı olabilir kadroları göreceğimiz için. Çünkü hafta içi maçlarında hemen hemen rotasyon uygulanıyor ligimizde. Takımlar çoğu oyuncular rotasyon yapıyor. En azından bu kadroları gördüğümüzde biraz daha belki aldığımız oyuncu oynamıyor olacak. Bu şekilde değiştirme avantajımız olacak bu iki maçtan. Geçen hafta güzel bir puan aldık aslında. Onu şu an hazırlayamadım. Hızlı bir şekilde yapmam lazımdı. Twitter'da yaptığım değişiklik harici 99 puan aldım arkadaşlar. O değişiklik yapılmamış olsa gerçekten belki 120 puana kadar bir Yatabare ve Berisha'yı çıkarmıştım. Güzel bir puan alacaktım. Birincinin 140 ile kapattığı bir haftada belki baraja bile girebilirdim bu puanla. Şimdi XG'lere geçiyoruz arkadaşlar. XG'lerde ilk olarak atak XG'lerine bir bakalım. Giresun'un geçen hafta da böyleydi. Çok XG, çok gol. İyi gidiyorlar ama bu hafta rakip Başakşehir, birazdan da göreceğiz. Başakşehir tam tersi savunmada çok iyi. Antalya çok XG yakalıyor ve az gol atıyor. Bu bir sıkıntı Antalya için. Aslında bir maçta hani 3 gol attı çok oldu Antalya'nın bu sezon. Bunun sebebi hani bazı maçlarda gol atamıyor. Bunun sebebi de burada yatıyor. XG'yi yakalıyorlar, yani pozisyona giriyorlar fakat gole çevirmede bir sorun var. Çünkü zaten Mukairu, Doğukan hani forvet olmayan çoğu oyuncu forvet oynadığı için böyle bir sıkıntı yaşıyorlar. İleri uçta Hamilton gibi hani gole katkısı düşük olan oyuncuların olması Antalya'da bunu çok etkiliyor. Gol pozisyonuna giriyorlar fakat gol atmada sıkıntıları var. Yeni Malatya ve Hatay'da arkadaşlar az XG yakalıyor ve az gol atıyor. Bu takımlardan olabildiğince karşı takımlarından clean sheet için kaleci veya defans alınabilir. Hatay'da bir düşüş var zaten. O düşüş hem ofansif hem defansif devam ediyor. Bakalım Hatay nereye kadar düşecek böyle. Fenerbahçe ve Sivas XG'ye göre daha fazla gol atıyor. Bunu da belirtelim arkadaşlar. Listeyi incelersiniz. Gaziantep'in de yükselişi devam ediyor. Ofansif anlamda geçen haftalar hatırlarsanız biraz dipteydi. Hatta karşı rakibinden defans alıp puan aldığımız bile olmuştu clean sheet puanı. Savunma tarafına bakalım. Savunma tarafında az önce dediğim gibi Başakşehir geliyor. Sivas zaten birinci, haftalardır birinciliği kaybetmedi. Bu iki takım az XG ve az gol. 1.73 yoka yakın bir XG ile gerçekten son 4 haftada rakiplerine doğru düzgün pozisyon vermeyen bir Sivasspor var. 3 maçta gol yemediler. Kasımpaşa karşısında 1 gol yediler sadece. Başakşehir'de sadece 2 gol yedi son 4 haftada. Yine savunma anlamında, kaleci anlamında alınabilecek takımlardan biri. Tek sıkıntı diğer atak listesinin birincisi Giresunspor'la yapacak olmaları bu hafta. Bakalım maçtan ne çıkacak. Trabzon ve Giresun'u görüyoruz burada. Pozisyon veriyorlar ama gol atamıyorlar. Trabzon ve Giresun'u görüyoruz. Pozisyon veriyorlar kalelerine. Yani XG Yakalatıyorlar rakiplerine. Fakat golün olmaması burada yine her hafta belirttiğim gibi hep Trabzonspor zaten bunun içinde oluyor. Bu hafta Giresunspor'u da ekliyoruz. Kaleci ve defans anlamında iyi demek. Burada yine devreye kaleci veya defans alabilirsiniz giriyor. Aslında Başakşehir Giresun maçında burada 0-0 bir maç görüyorum yani. Genel iki takım da gol yemediğini düşünürsek 0-0'a yakın bir maç. O yüzden herhangi bir ofansif tercih de yapmayacağım bu iki takımda. Hatay yüksek XG fazla gol. Bu da şu anlama geliyor. Hatay eski Hatay değil. Gerçekten düşüşte. Eskiden Hatay fazla XG'ye veriyordu evet ama az gol yiyordu. Demek ki savunma ve kalede büyük sıkıntılar yaşamaya başladı. Bu da Hatay yapacak Konyaspor için bize bir öngörü sunuyor. Evet, Adana'nın toparladığını görüyoruz. 3. basamağa kadar çıktılar. Savunma anlamında her hafta bence daha iyiye gidiyor Adana. Bu hafta Galatasaray'a karşı yapacak olmaları birazcık tehlikeli oyuncu tercih açısından. Ama sürpriz arayanlar böyle Samet Akaydın kaleci tercihlerini yine yapabilir. Kasımpaşa ve Karagümrük'te az pozisyon verse de daha fazla gol yiyor. Bunlarda da yine bu iki takımda da tam tersi bitiricilik, yani tam tersi bitiricilik, kaleci ve defans yönünde bir sıkıntı olduğunu görüyoruz. Bu takımlardan olabildiğince clean sheet üzerine plan yapmamanız, tam tersi rakiplerden almanız. Mesela Karagümrük rakibi bu hafta Fenerbahçe. Bence ofansif oyuncu alabilirsiniz. Sadece tek sıkıntı pahalı olmaları. Hani Rossi 9'dan başlıyor. Siz düşünün artık. Ferdi yok. Osayi Samuel de belli bir katkı verebiliyor. O yüzden herhangi bir tercih mesela yapmanızı tavsiye etmeyeceğim ama bu şekilde düşünülerek alabilirsiniz. Kaleci seçimlerine geçelim. Birinci kalecim Sivasspor'dan Ali Şaşal Vural. Bu hafta Rize'ye karşı yapacaklar. Ben Rize'ye karşı 2-0'lık, 3-0'lık bir galibiyet bekliyorum Sivasspor'dan. Kolay gol yemiyor Sivas. Bunu zaten istatistiklerde gördük. İkinci kalecim Başakşehir'den Muhammed Şengezer. Fiyatı beni çok etkiledi. 3.5 olması ve Başakşehir'in savunmada iyi olması, son 4 haftada 2 gol yemiş olması. Giresun her ne kadar gol atmış olsa da bazen gol atamadığı maçlar da oluyor. Bu maçta onlardan biri olabilir. Bence Muhammed Şengezer iyi bir ikinci kaleci olarak kadronuzda yer almalı bu hafta. 3.5 fiyatla gerçekten çok iyi yer açtı bana da. Lungu alternatif olarak yine 4 milyon. Yeni Malatya geçen hafta demiştik zaten, üzerine basa basa söylemiştik. Gökhan Akkan'dan zaten çok büyük bir çalım yedik. Oynamamıştı. Oynasa oradan da güzel puan alacaktık. Bu hafta da o Yeni Malatya Kayseri'ye karşı oynayacak. Yine arkadaşlar tercih edebilirsiniz. Yeni Malatya'nın ofansif anlamdaki çöküşü devam ediyor. Defanslara gelelim. Defanslarda Rıdvan'la başlayacağım. Rıdvan'ın geçen hafta zaten bir asisti var. İyi oynuyor. Yani ofansif katkısı çok fazla. Gol yese bile yani bir şekilde tolere edebilir. Yani daha önce bir gol bir asist yapmışlığı var geçen sezonlarda. Yine bu tarz bir şey çıkabilir. Guilherme yine iyi bir tercih Konyaspor'dan. Hemen hemen her hafta alınacak oyuncu ofansif katkısı nedeniyle clean sheet de alan bir takım Konyaspor belli olmaz. Clean sheet de alabilir. Denswil'i alacağım. Geçen hafta asist yaptı. Oyundan çıktı. Gözü ve başıyla ilgili bir problem varmış. Yani öyle ciddi bir sakatlığı yok. Zaten antrenmanlara da başlamış. Denswil'i burada Ucuz fiyatıyla hem clean sheet alabilir hem asist yapabilir. Tercih edebilirsiniz arkadaşlar Altay karşısında. Mesela ya Uğurcan'ı almak yerine Denswil almak çok mantıklı. Uğurcan 7.75 fiyatıyla mesela ama Denswil garanti oynayıp oynamaması birazcık sıkıntı. Yani yarın maç gününde biraz daha belli olur zaten. İlk 11'ler açığa çıktıkça Denswil'in ben oynayacağını düşünüyorum. Bünyamin Balcı son tercih. Yani bir türlü asist veya golde yakalayamadım. Bu hafta yakalamayı düşünüyorum Bünyamin'i. Bakalım neler olacak. Alternatif yani yedeğimde son olarak Kutas Sivasspor'dan. Zaten herkesin hemen hemen bu hafta alacağı oyuncu. Şut çekmeye devam ediyor. Var yine şutları. Yani gol atabilir. O golcülüğünü devam ettirebilir bu maçta da. 4 tane alternatif oyuncu var bu hafta. Vitor Hugo, yani Trabzonspor gol yemeyen bir takım. Vitor Hugo gol de atabilir. Yani kafa toplarına çıkıyor ofansif anlamda. Hasan Ali yine asist yapabilir. Rotasyon olmazsa eğer hani Hasan Ali de yine tercih edilebilir. Novak bu hafta Ferdi sakatlığı sebebiyle oynamayacak. Novak solda oynayacak. Karagümrük'e karşı ben Fenerbahçe'den 2 gol bekliyorum bu hafta. Büyük ihtimalle Novak bir asist yapabilir yani. Tercih edilebilir. Kitsuyu var son alternatifi. Gaziantep'te yükselen bir grafik sergiliyor Kitsuyu. Geçen sezon Ankaragücü'nü hatırlıyoruz. Bence bu sezon ilk defa adını yazdım ve ilk tercihim de o olur diğer oyuncular arasında. Kaptanımla başlayayım. Orta sahada Gradel. Bu hafta yine tercihlerim arasında son 3 haftadır alıyorum. Geçen hafta asist yaptı. Yani şut ve kilit pas açısından çok önemli bir oyuncu. Rakip de hemen hemen alınabilecek, yani kaptan yapabilecek en müsait rakiplerden biri. Bu yüzden Gradel'i bu hafta kadroma aldım ve kaptan yaptım. Bakasetas yedek kaptanım aslında ama burada göstermek amaçlı size hemen az kadroya aldım. Altay karşısında önemli işler yapmasını bekliyorum. Serdar Gürler var son olarak. Konyaspor'da yine önemli işler yapıyor. Hatayspor gol yiyor, az önce gördük. Bence bu maçta da önemli bir gol ismi Serdar Gürler. Asist de yapıyor zaten. Skora katkısı önemli. Mukairu Antalyaspor'dan kesin birini alacağım. Bu da forvetlerden biri. Yani Mukairu olacak. Orta saha olmasına rağmen forvet çıkıyor. Bu büyük bir avantaj. Doğukan yine alınabilir 4.5'luk fiyatıyla. Hamilton tercih edilebilir ama daha gol atamadı. O yüzden yani Mukairu iyi bir alternatif. Şut da çekiyor, kit pas da atıyor. Yani her an her şey çıkabilir Mukairu'dan. Alternatiflerimiz var. Kerem Aktürkoğlu Adanaspor'a karşı yapıyor maçı Galatasaray. Yani Kerem Aktürkoğlu her hafta alınabilecek bir oyuncu. Yani potansiyeli var. Kilit pasları olsun, şutları olsun. Hamsik burada tabii Trabzonspor'dan yine alternatifler arasında. Rossi Fenerbahçe'de birini alacaksanız en uygun isimlerden biri Rossi olabilir. Mesut Özil'den 1,5 milyon daha ucuz. Ama Mesut Özil'e parası yeten yine Mesut Özil de alabilir ama rotasyona girme ihtimali de var. Bakalım bu hafta nasıl bir kadroyla çıkacak Fenerbahçe. Son alternatifim Gezal orta sahada. Alsam mı almasam çok kararsız kaldım. Göztepe'nin geriye doğru gidişi, yani hem ofansif hem defansif iyi işler yapamıyor. Beşiktaş kendi sahasında gol atabiliyor. Geçen hafta Kayseri'ye 4 tane attılar.
Ben bu yüzden Ghezzal'ı dediğim gibi çok alıp alıp çıkardım. Fiyatından dolayı bir türlü yer bulamadım. O yüzden arkadaşlar alamadım. Ama alternatiflerim arasında ilk yine değiştireceğim oyuncu burada Ghezzal olur. Bunu belirteyim. Gaziantep'ten Figueiredo ile başlayacağım arkadaşlar. 11'de devamlılığı olmayan bir oyuncuydu. Sürekli istatistik olarak dikkatimi çekse de geçen maç 11 başladı. Bence bu maçta 11 başlama ihtimali yüksek. Çünkü Muhammed Demir sakat, Diko'nun yani formu düşük. Bu yüzden bence Figueiredo alınır. Bu maçta da ben en az Gaziantep'ten 3 gol bekliyorum Alanyaspor'a karşı. İkinci forvetim Batshuayi Beşiktaş'ta mutlaka gol atacaktır bu hafta. Ve Beşiktaş'ın iç saha maçlarını güzel, iyi oynadığını az önce belirtmiştim. Bu hafta da bence Batshuayi kaçırılmayacak fırsatlardan biri. 9.25'lik fiyatıyla. Son oyuncum Cornelius. Djaniny'nin bir sakatlığı var. Eğer Djaniny'i düşünen arkadaşlar varsa oynayamayabilir şeklinde bir haber var. O yüzden arkadaşlar Cornelius'u direkt kadronuza alın hiç düşünmeden. Yedeğimde Yatabare. Şu an param yetmediği için yedeklere yazdım. Yarınki Bilkazan'la beraber yine Yatabare'yi de kadroma alacağım. Alternatiflerim var. Valencia. Ben Fenerbahçe'nin bu maç dediğim gibi 2 gol atmasını beklediğim için Valencia'dan biraz umutluyum. Kayo da yine olabilir. Sivasspor'da eğer Yatabare'yi almayacaksınız, yani paranız yetmediyse biraz daha ucuzu Kayo da var. Muhammed Galatasaray'dan ve Çikaleşi yine Konyaspor'dan. Konyaspor iyi gidiyor. Yine gol ve goller bulacaktır. Çikaleş de burada önemli tercihlerden biri. Ama bence Serdar Gürler varsa hani Çikaleş'e gerek yok. İkisinden birini tercih etmek daha mantıklı. Çünkü Hatayspor'da öyle çok gol yiyeceğini sanmıyorum. Yani maksimum 2 gol yer bu maçta. Öyle tüm Konyaspor'dan oyuncuları almaya gerek yok. Son olarak kaptan tercihlerimizi konuşalım ve bitirelim arkadaşlar. Gradel'i burada tercih edeceğim. İlk kaptanım az önce söyledim. Bakasetas geliyor arkasından. Penaltı kullanmasının avantajı. Hem ceza sahası dışından goller atabiliyor. Yani istediği zaman gol atabilen bir oyuncu bence Bakasetas. Nwakaeme'nin yokluğunda biraz daha yük ona binecektir. Belki Hamsik de olmayacak. Ve böylece gol yükünü Bakasetas kaldıracaktır diye düşünüyorum. Mutlaka hem kadrolarda olsun bence kaptan adaylarınızdan biri olması lazım. Batshuayi'yi çok düşündüm kaptan yapsam mı diye. Fakat Gradel bir tık daha üstte, rakip olarak daha iyi bence. Kendi sahasında da iyi bir performans sergiliyor Sivasspor. Bu yüzden Gradel'i ilk kaptan yaptım. Evet, son hatırlatmaları da yapalım arkadaşlar. Ardından futbol kahine geçelim. Teke tek maçları her hafta yapın arkadaşlar. Böylece 3 puan değerindeki Hodri Meydan rozetini kazanabilirsiniz. Buradan rakip eşleştir diyerek 5 maç yapıyor. 5 maç kazanırsanız Hodri Meydan rozeti geliyor. Böylece ekstra genel puanda ileri gidebilirsiniz. Futbol kahine bakalım şimdi. Geçen hafta 10'da 8 yaptık. Güzeldi. Geçen hafta her şey istediğimiz gibi gitti.
Antalya maçında Antalya tarafındayım. Başakşehir maçında 0-0'lık bir sonuç bekliyorum ama yani bir tık avantajlı belki Başakşehir öne geçebilir. Trabzon maçında Trabzon tarafındayım. Adana Demirspor maçı sürpriz yapıp ben Adana Demirspor'u seçeceğim. Galatasaray iyi gitmiyor. Performansını beğenmiyorum bu aralar. Hatay Konya maçında Konya'dan tarafayım. Sivas maçında Sivas'tan tarafayım. Zaten %3'lükle zaten en çok seçilen takım olmuş Sivasspor diğer maçlar arasında. Karagümrük Fener maçında Fener tarafındayım. Gaziantep Alanya maçında Gaziantep'in en az 3 gol atacağını düşünüyorum. Yeni Malatya maçında burada Kayseri tarafındayım. Kayseri'nin ofansif gücü daha iyi. Yeni Malatya gol atamıyor. Burada Kayseri bir tık daha avantajlı ama maçın da böyle 0-0'a çok yatkın bir maç olduğunu söyleyeyim. Öyle çok da oyuncu tercihi yapmanızı tavsiye etmem. Beşiktaş maçı zaten Beşiktaş kazanır o maçı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hem geçen hafta ile ilgili hem bu hafta ile ilgili yorumlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzleyicilerin çoğu abone olmadan izliyor. Yani tek yapmanız gereken oraya tıklayıp abone ol demek yani. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız abone olmak için. Videoyu da beğenerek arkadaşlar daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Yine beğen tuşunu unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başarılı haftalar diliyorum.